Hidrosefali yani beyinde su fazlalığı. Bu normal şartlarda çocuklarda çok daha sık görülen, yanında eşlik eden bir sürü anomali, bir sürü hastalık olan önemli bir rahatsızlıktır. Çocuklarda kendini beyin kafatasının iyice şişmesi ve normalden çok daha fazla büyümesi, kusmalarla, baş ağrılarıyla gösteren ciddi bir hastalıktır. Beynin içerisinde belli bir su akımı vardır ve gün içerisinde sürekli o sirkülasyon yapar. Beynin içerisindeki odacıklarda, boşluklarda dolaşır. Hatta spinal sisteme doğru aşağı doğru inip yukarı doğru çıkar ve gün içerisinde 500 mililitreye kadar yapılıp emilen ve içerisindeki dolaştığı yerde de hem süspansiyonu hem de oradaki beslenmeyi sağlayan bir mekanizmadır. Bunun bir emilim bozulması veya yapımın artması veya bir yerde tıkanması nedeniyle fazlalığı hidrosefali anlamındadır. Bu hidrosefalinin tedavisi için de çok önemli oradaki oluşumun tıkanmaya bağlıysa tıkanmanın ortadan kaldırılması, yapımın fazlalığı veya emilimin azlığıysa da o suyun bir şekilde drenajla başka yere akıtılması, başka yere aktarılması mantığıyla ameliyatları düzenlenir. Ameliyatta yaptığımız en önemli, en çok yaptığımız ameliyatlardan biri oradaki hidrosefalideki oluşan suyun cilt altından, beyindeki o suyun bir borucukla cilt altından geçirilerek ya akciğere ya da karın içerisindeki boşluğa akıtılması işlemidir. Bu ameliyat 45 dakikalık 1 saatlik bir ameliyat ve çok önemli bir şekilde beyindeki o su topluluğunun basıncını azaltıp beynin rahatlamasına sebep olan çok rahatlatıcı bir ameliyat şeklidir.